Arkadaşlar merhaba. Knight Online'da yeni bir güncelleme videosuyla karşınızdayım. Gerçekten yine dop dolu bir güncelleme videosuyla karşınızda olacağız inşallah. Şimdi Külütah paylaşmış bu haftaki güncellemeyi. Biliyorsunuz Knight Online'da artık güncellemeler 2 haftada bir yapılıyor. Artık dediğim yani daha önceden alınan bir şeydi bu. Ve şöyle bir bakıyorum da 2 haftada yapacak hiç mi bir şey bulamamışlar ya. Vallahi billahi hiç lan hiç mi bir şey yok lan şu oyunda? Yani 2 haftalık bir güncelleme şeyi var. Periyodik 2 haftada bir olan bir güncelleme var. Yani yapacak hiç mi bir şey yok oyunda? O kadar mı mükemmel oyun? Güncelleme şu. Merhaba şövalyeler. 4.11.2021 tarihli sunucu bakımı ile ilgili detayları aşağıda bulabilirsiniz. Cadılar Bayramı ile oyuna gelmiş olan bossların vermiş olduğu X miktarı yükseltilmiş. 80 level bir karaktere 5.1 milyon civarı bir X verecekmiş. Cadılar Bayramı'nda şeker mi şaka mı görevi için level düzenlemesi yapılmış. Görevi yapılabilecek en yüksek seviye 83 olarak değiştirilmiş. Bayrak ve havai fişek satışı sona ermiş. Bu kadar. Yani taş kaldırıp yerine taş koysaydınız da şuralara bir şeyler yazsaydınız be abi. Hiçbir şey yok. Hiç sıfır. Yani 2 haftalık güncelleme bomboş. Hiçbir şey yok. Üzülüyorum şöyle güncellemeler görünce. Çünkü benim gözümde bu 2 hafta boşa gitmiş demektir abi. Çünkü 2 haftalık boşa geçen bir zaman var. Artık önümüzdeki hafta belki bir şeyler yapılır. Yani diyorum ya, en azından bir hayvanın bir şeyini yapsam, yani bir sürü şikayet var. Oyunda sürekli yapılabilecek bir şey var. Ve her hafta bunları sıralı bir şekilde almış olsalar zaten boş güncelleme atmalarına imkan yok. Oyun hani sorundan sıkıntıdan geçilmiyor. Sen kalkıp 2 haftada bir attığın güncellemeye bak. Yazık. Neyse, video bu kadar. <laughs> Maalesef güncelleme dolu dolu olsa da okusam. Ama yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.